Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yan tarafta görmüş olduğunuz bir yabancı sitedeki modeli çalışmasını yapacağız. Bir müşterim istemişti modeli ve sizlerle de paylaşmak istiyorum yapılışını. Zaten çok kolay bir yapılışı var. O yüzden de hem siparişimi yapıp hem de sizlere video çekmek istedim. Şimdi iplerim Alize Cotton Gold. Sadece bu mor ipim, inci koton ipim. İp kodlarını alt açıklama kısmına yazacağım. Evet, şimdi başlayalım. Beyaz ipimizle zemin çalışmasına başlıyoruz. 14 tane zincir çekeceğim. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 zincirimi çektim. Şimdi 13.'ye batıyoruz. Dibine değil, yanındakine. Bu da 13. oluyor. Evet, şimdi tek tek sık iğne yapıyoruz. Evet, her birine birer tane sık iğne yapalım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. En son şurada sonuncuya kadar bu sabitleme zincirini saymıyorum. Şu sonuncuya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın en sonuncuya kadar geldim ben. Bu en sonuncunun içerisine 2 tane daha sık iğne yapıyorum. Yani toplamda 3 tane yapmış oluyorum aynı noktaya. Çünkü dönmemiz lazım. Bu sık iğnelerin karşı tarafına yapacağız tekrardan. Evet, şimdi 2 tane daha yaptım ben ve bunun karşısındakine bakın şuraya döndüm artık. Sık iğnemi döndürdüm. Şimdi sık iğnelerimin karşılarına yapıyorum. Bu ipimizi de iç kısımda gizliyoruz. Evet, böyle tek tek her birine birer tane bataraktan ilerliyoruz. Şu kısma kadar gelelim ve sonra birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar geldim ben. Şimdi buradaki ilk bir tane sık iğne yapmıştık. Bu noktaya, şu kısma iki tane daha yapıyorum ben. Burayı da üçlüyorum. Burada 3 tane sık iğne yapıp dönüş sağlamıştık. Burada da aynısını yapmak için aynı noktaya 2 tane batıyorum. Zaten ilk başladığımızda bir tane yapmıştık ve buraya ilk başladığımız yere ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi buradan arttırmaya başlıyoruz. Buradan başlıyoruz. Bir tane arttırmayla başladım. Tek tek devam ediyorum.
Bu şekilde tek tek devam. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi zaten uç kısma gelmişim ben. Birlikte yapalım orasını. Evet. Şimdi buradaki 3 tane yaptığımız yere geldim. Bakın. Şöyle yapayım, ışık geliyor galiba. 3 tane bakın. Bunların şimdi her birinin tepesine çifter çifter batıyoruz. Arttırma yapıyoruz. Hem dönüşümüz güzel olsun diye hem de yaptığımız tokamız kıvrılmasın, büzüşmesin diye. Evet, hepsine çift yapıyorum ve 3. çifteyim ben şimdi. Evet, bakın. Şimdi şu kısma kadar tek tek yaparak gelelim. Burada 2 tane arttırma yapmıştık ya, bakın şurada görünüyor. Bu kısma kadar tek birer tane batıp gelelim sık iğnelerimizi. Evet, şimdi buradaki çift sık iğne yaptığım yere geldim. Bunların tepesine çift olarak batacağım. Birinci çiftim ve ikinci çiftim. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Ve buradan ilmek kaydırma yaparak ikinci sıramı tamamlamış oluyorum. Bakın. Şu şekilde. Şimdi tekrardan gene arttırmayla başlıyorum burada. İlmek kaydırma yaptığım yerden başlıyorum. Evet, çift yapıyorum. Yanına tekrar çift yapıyorum. Çünkü çift sık iğne ile başlamıştım ikinci sırada ve buralara çift yapıyorum. Şimdi düz bir şekilde gidiyorum. Burayı birlikte yapmayalım. Çok uzatmayayım videoyu. Bakın şurada görünüyor, çift yaptığımız yer var. Buraya kadar düz örelim. Evet, bakın sık iğne yaptığım yere, çift yaptığım yere geldim. Şimdi buraya da bir tane battım ben. Bir tane daha batıyoruz. Şimdi bir tane daha arttırıyoruz. Bir önceki sırada çift yaptıklarımızın tepesine de çifter çifter batıyoruz. Evet, buraya da çift, üçüncü çiftim. Şimdi dördüncü çiftim. Beşinci çiftim. Ve altıncı. Evet, altı çift yaptım buraya bakın. Şimdi şu kısma kadar bakın burada çift yaptığımız yer var. Buraya kadar düz örüp gelelim. Evet, bakın arttırma yaptığım yere geldim. Şimdi bunların tepesine tekrardan çift olarak batıyoruz. Birinci çiftim.
İkinci çiftim. Üçüncü çiftim. Bu da dördüncü çiftim. Şimdi bu kısımda 4 çift yaptık. Bu kısımda da bakın 2 tane çift yaptık. Başlangıçta 2 çift arttırmayla başlamıştık. Toplam 6 oldu. Yani burada da 6 çift arttırma yaptık. Burada da 6 çift yaptık. Eşitledik şimdi. Şimdi buradan ilk yaptığım sık iğnenin tepesine böyle batıyorum ama beyaz iple çekmiyorum. Kenarını lilayla döneceğimiz için lila ipimi alıyorum ve lila ipimle ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bu şekilde de temiz bir ip geçişi yapıyoruz. Şuradan arkasından sıktıralım bunları. Evet. Bu lila ipimizi biraz çekmemiz lazım. Çünkü kayacak arkadan. Sonra bağlayacağız onu. Evet, şimdi buradan düz şekilde bir dakika aynı noktadan başlıyorum. Buradan da ipimizi şu şekilde yürütelim hem de sağlamlaştıralım. Bakın bu şekilde, şu şekilde bakın. Aynı noktadan devam ediyorum. Bu beyazımızı sıkalım burada ve tekrardan düz örüyoruz. Şimdi şu kısımda burada bir tane arttırma yapacağım ben. İki tane ördüm, bir tane arttırma yapıyorum. Şimdi bu kısımda arkadaşlar sadece şu köşe kısımlarda burada, bu kısımda, bu kısımda ve burada arttırma yapacağız. Başka arttırma yapmıyoruz. Sadece bu dönüşümüz düzgün olsun ve örgümüz büzüşmesin diye yapıyoruz. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Belki farklı yapanlar vardır. Başka yapan arkadaşlarımız da var tabii ki. Evet, düz bir şekilde ilerliyoruz. Bakın. Bu şekilde düz olarak ilerliyorum. Şimdi ben buna farklı bir kenar çevirmesi yapmak isterdim aslında ama o modeldeki gibi istediği için müşterimiz aynı şekilde yapıyorum. Evet, şimdi tam köşeye geldim. Bakın. Hatta bir sökelim. Tam dönemece gelmişim ben dönme noktasına. Burada bir arttırma yapıyorum. Düz olarak devam ediyorum.
Evet. Şimdi şu bir tane daha yapalım. Burada bir arttırma daha yapıyorum. Düz bir şekilde şu kısma kadar geliyorum. Burada bir arttırma daha yapıyorum ve tekrar düz örüp burada ipimi ilk yaptığım sık iğnenin tepesine ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi koparıyorum ve sonra nakış işlemesine geleceğiz kızlar. Evet, şimdi işlemesine geçtik kızlar. Şimdi buradan yeşil ipi taktım iğneme. Buradan en alttan başlıyorum ben. Buradan iğnemi çıkarıyorum ve hemen bir sonraki buraya bakın. Bir sonraki sıraya dalları yapmaya başlıyorum. Sonra buraya batıyorum. Bakın bu sıra, yani bu sıra şuraya, şu kısma batıyorum. Şuradan, evet, buradan çıkıyorum ve aynı noktaya giriyorum. Evet, bu birinci dalımız oldu. Şimdi araya şöyle 3 tane delik bırakacak kadar bir mesafe yapalım. Aynı noktaya geri batalım. Çünkü ikinci dalımızla birinci dalımızın arasında biraz mesafe olursa daha güzel duracaktır. Ben çok sık olsun istemiyorum. Ve bu şekilde bence daha güzel duracak. Evet. Böyle bir karşıdan aynı sıraları eşit şekilde yap. Zaten belli oluyor hangi sıralarda yaptığımız. Bu şekilde bakın. Şimdi 1, 2, 3. delikten tekrar çıkıp orta göbek dalını yapıyoruz. Bu şekilde şimdi tekrardan yan dalı yapıyoruz. Ortaya geçiriyoruz. Karşıdan da geçiriyoruz. Tekrar aynı noktaya, ortaya, bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Bakın sayıları daha iyi anlayabilmeniz için.
Şu yaptığımız son sıra değil, bir önceki sıranın boşluklarına batıyoruz. Bakın hepsi aynı noktada. Şöyle yapayım ben. Işık vurmasın. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 3. delikten yukarıdan çıkıyorum ve ortaya aynı göbeğe batıyorum. Tekrar dal yapıyorum. Bu şekilde buradan da batıyorum hemen karşısına denk gelecek şekilde ve ortaya tekrar batıyorum. Şimdi burada ben artık bu tepe noktasını yapacağım. Çok fazla yukarıya çıkmayacağım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Tekrar üçüncü delikten çıkıyorum bu şekilde. Ortaya bir dalımızı yapalım. Evet, burada şu tepe noktasını oluşturmak için şöyle bir tane yukarıdan düz inecek. Şu şekilde bir tane de gene kenar noktasından şu şekilde düz geçiriyoruz. Evet, bakın yeşil işlememiz bitti. Şimdi bu yeşillerin her bir tepesine tomurcuk yapacağız. Tohum tekniği de deniliyor buna. Nakışlar da var. Şuradan yeşil ipimizi düğümleyelim ve iğnemize koyu morla yapacağımız ipimizi takalım. Evet, şimdi bu kenarı açık, ortası koyu mor olursa daha güzel durur. Yani tabii siz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Evet, ipimizi takalım. Evet, şimdi mor ipimizi, koyu mor ipimizi taktım iğnemize ve buradan çıkış yapacağız şimdilik. Buradan başlıyorum. İpimizi biraz uzun takalım. Buradan şöyle bakın. Bu elimle ipi tutuyorum. İğnemi alttan geçiriyorum. Ve bunun tepesinde iki kere doluyorum. Hatta benim ipim kalın biraz. Şöyle bir kere dolayacağım sadece. Eğer Alize Cotton Gold'la bu tohumları yapacaksanız iki kere baş dolayın iğnenize, ama benim ipim biraz kalın olduğu için ben bir kere dolayacağım. Yeterli büyüklükte olacak benimki. Ve bir kere doladım. Tekrar aynı noktadan çıkış yapıyorum.
Bakın bu şekilde. Şimdi buradan çıkış yapacağım alttan. Evet, aynı noktadan çıktım. İpimi buradan tutuyorum gene, iğnemi alttan geçiriyorum. Buradan bir kere doluyorum ve aynı noktadan, bakın aynı noktadan geri giriyorum. Burası zaten iğneme doladığım için düğüm gibi oluyor ve aynı noktadan giriş yaptığım için tekrardan oradan çıkmıyor. Düğüm oluyor çünkü burada. Şimdi bu yeşil daldan çıkacağım. Bir üstündeki. Sıra sıra bunların hepsini, tohumlarını yapacağız. İpimi tutuyorum. Alttan iğnemi geçiriyorum. Bunun tepesine iğnenin bir kere dolayıp tekrar aynı noktadan geri çıkıyorum. Evet, bu şekilde. Son kez göstereyim. Sonra diğerlerini ben kamera arkasında yapacağım. Buradan çıkış yaptım. İpimi tutuyorum. İğnemi alttan geçiriyorum. Bir kere doluyorum. Ve aynı noktadan geri arkadan çıkıyorum. Evet. Şöyle yapalım. Evet, biraz sıkılaştırdım ben. Şimdi şu şekilde sıkalım burayı. İpim burada takıldı ama. Evet. Evet, bakın bu şekilde oluyor. Burada ipim takılmıştı, ben düzelttim. Evet, şimdi bunların hepsine birer tane tohum yapalım tepelerine. Sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın ben hepsine tohumlarını yaptım. Çok güzel oldu. Ve sanki lavanta çiçeğine de biraz benzedi. Evet, bu şekilde istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Çok kolay bir toka yapımı. Ben arkasına çıt çıt yapacağım bunun. Keçeyle birlikte dikeceğim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Instagram adresimden de beni takip etmek isterseniz de açıklama kısmına Instagram adresimi yazıyorum açıklama kısmına. Sipariş de vermek isterseniz Instagram üzerinden siparişlerinizi alıyorum. Evet, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Daha çok güzel modellerim var. Hoşça kalın.